Gördüğünüz gibi bir oğlum oldu ve e, biz evlat nöbeti tutan aileler olarak Cumhurbaşkanımız ve İçişleri Bakanımız bizi hiç yalnız bırakmadıkları için ve çocuğuma onlar e, isim koydular. Cumhurbaşkanımız da Hamza olsun dedi ve biz de oğlumun ismini Hamza koyduk. Çocuklarımızı H D P'den istiyoruz. Almadan zaten hepimiz gitmiyoruz. Kararlıyız burada. Bu Ramazan ayında bu koronavirüse karşı hepimiz buradayız. Eylem, bu eylemimizde kararlıyız. Ve H D P bir çocuğumu benden aldılar zorla. Ben zorla oğlumu dağa gönderdiler. Ve e, Allah'ım, e, Allah Teala bana bir evlat daha verdi. İçişleri Bakanımızı aradık. E, çocuğuma bir isim vermeleri için kendilerinden rica ettik. O, e, İçişleri Bakanımız da durumu Cumhurbaşkanımıza iletti. Ve Cumhurbaşkanımız da çocuğuma Hamza ismini koydu. Ve inşallah bu e, Özkan'ımıza da kavuşuruz ve artık e, daha çok mutlu oluruz. E, buradan Cumhurbaşkanımıza ve İçişleri Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.